Lord of the Games'ten herkese merhaba arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Helm's Deep'teyiz ve savaşa hazırlanıyoruz. Burada elfler var. Yanımda beni bekliyorlar. Aa, şurada Gimlilik bir şey var. Hadi parçalayalım. Güzel. Aa, bir şey bulduk. Harika. Buraları parçalamam mı gerekecek? Çok iyi. Peki bunu nereye koyacağım? Şurada biraz daha etrafı araştıralım. Şurada ne abi bu? Tamam, bir şey değil. Çok iyi. Burayı da geçtik. Bakalım neredeymiş ihtiyacımız olan. Burayı kırabiliyor muyuz? Tamam. Güzel. Legolas bir çık aradan. Çık aradan abi. Peki bu aldığımız nesneyi nereye koyuyoruz? Ondan emin değilim. Ha bak Legolas. Legolas. Hadi abi. Dur dur dur. Sakin. Şöyle bir tane daha. Hadi abi. Niye ateş edemedim? Ha, şimdi. Wow, çok iyi. Hadi bakalım. Şimdi sanırsam halledebiliriz. Çok iyi. Bunu da buraya koyalım. Ve ne yapacağız bakalım, ne olacak? Hadi ka, hadi ka. Hop, tamam. İşte bu kadar. Çok iyi. Şimdi merdiven mi yapacağız abi? Çok iyi. Hadi Legolas ya da Aragorn. Gerçi Legolas'a daha çok ihtiyacım var. Sen buraya nasıl çıktın o boyla ya? Ki çıkması gerekiyormuş. Nerede abi eleman? Bu arada Uruk-hai'lar geldi, biz hala cepheye çıkamadık. Dur bakalım. Hatta Legolas olalım. Şöyle.
Could have picked a better spot. What's happening out there?
Shall I describe it to you? Or would you like me to find you a box?
Bu efsane sahneyi gördük ya.
So it begins.
Evet, Lego serisinden bir tane daha etkileyici bir sahneyi harap ettiler. Böyle olmalı mıydı, olmamalı mıydı emin değilim ama. Ya bir dur, bir dur. Şimdi. Hadi bakalım, sen gidiyorsun. Çok iyi. Aragorn, yardım et. Yardım et dostum. Tamam, çok iyi. Bu arada okları görüyor musunuz bilmiyorum ama efsane ya bu ok yağışları.
I'm on 17!
Oh, 17 tane. Güzel. Hadi abi, parçalayın. 18 mi oldu şimdi? Çok iyi. Bir tane daha. Ulan dünyanın orkunu öldürün. Hadi. Tamam, çok iyi. Bu gitti. Buraya çıkabilecek mi? Çok iyi. Bu da iyi. Burada Gimlilik bir şey var abi. Burayı da parçalayalım. Hop. Çok iyi. Bu arada sahneler gerçekten çok güzel ya. Adamlar başarmış abi. Hobbit de böyle yani. Spoiler olmasın da. Bu seriden sonra ona da geçeceğiz sonuçta. Görünümü gerçekten harika. Hadi buralara parçalayalım. Hadi Legolas. Peki neden olmuyor? Ondan emin değilim. Bir dur kardeşim, dur. Tamam, burada herhalde bir şey var. Onu da Gimli ile halledeceğiz. Değil mi Gimli? Gimli, Gimli, neyse. Abi çok iyi, şu seslere baksanız, arka seslere müthiş. Dur bana vurma. Harika. Aragorn gel abi. En iyi kılıç kullanan sensin sonuçta. Hatta tek kılıç kullanan sensin. Bu arada birkaç tane daha kule geldi. Kule değil, merdiven geldi. Merdivenleri de kimle? Legolas'la. Hadi Legolas.
Hadi abi. Dünyanın orkunu temizledik. Hop. Şunu da parçalayabiliyor muyuz? Bu arada arkada elf müziği çalıyor. Çok severim elf müziğini. Gimli'yi mi fırlatacağım? Wow. Şu olaya baksanıza. Müthiş. Hop. Parçala. Evet, biz de buradaki Uruk-hai'leri temizleyelim. Buradaki merdivene de bir ateş. Sen git dostum. Bana Gimli lazım. Burayı da harika. Sanırsam bitirdik hepsini. Doğru mu?
Is this it?
Bu kadar mı?
Is this all you can conjure, Saruman?
Bunu demeyecektim der gibi.
Aragorn! Fall back to the keep! Get your men out of there!
Ha, çok güzel. Aragorn gel. Yardım et. Bu arada bunlar ne oluyor anlamadım. Evet, sanırsam buradan kaçacağız bir şekilde. Elfler burada mı kalacak yalnız? Elfleri burada bırakmak istemiyorum. Hadi abi. Buradan geleni parçalayabiliyorsak çok iyi olacak. Bu arada oklarla ölüyor zaten hepsi. Hiç uğraşmayın. Peki burada ne olması gerekiyor? Legolas. Doğru mu? Hadi hadi abi. İtelim bunu, ölsünler. Öldüler mi? Lan. Ya arkadaş durmadınız durmadınız. Al şunu. Al bunu. Tamam. Şunları da alalım tekrardan. Geliyor musunuz gençler? Gimli.
Harika abi. Devam edelim biz yolumuza. Burada burayı parçalayamıyorum sanırsam. Abi şuraya baksanıza nasıl geliyorlar. Burayı da yapamıyoruz. Sen lazım. Evet.
Raise the gate! Hold them!
How long do you need?
As long as you can give me!
Give me!
Timbers!
<laughs>
It's a long way.
Çok güzel ya.
I have to test me. Don't tell the elf.
Not a word.
Hop güm. Abi çok müthiş. Alanı parçaladık. Hadi hadi. Harbiden dağıttık ya, çok iyi.
Raise the gate!
İşte bu. Hadi dostum. Kapat burayı. Malzemenin çoğu yere düştü. Büyük ihtimalle tamamını kapatamadık o yüzden. Anlıyorum. Hop Legolas. Hepsini tek başına mı halledecek bu adam? Bu adama da yazık. Hadi gel bakalım. Hadi niye olmadı? O da yanarak öleceğim orada. Şimdi. Hop gitti. Ya bu yanarak ölme olayı. Tamam bir tane daha gidelim. Harika. Hop müthiş. Ya arkadaş. Geldikçe geliyorlar ya. Hop hop hop. Atlamaya başladılar. Haha çok güzel. Bunlar niye zıplıyor? Büyük ihtimalle bir şey olacak onlardan. Aa bak orada bir şey iteceğiz sanırsam. Ne iteceğiz? Bunu mu iteceğiz? Evet.
Hadi hadi. Güzel. Burada aşağıda uruklar var. Hadi. Bak bir şey yapamadım. İp var ama nerede ip? Gölgesini görüyorum. Ha, şuradaymış. Bu arada şey kaldı. Neydi bu adamın adı? Gimli kaldı burada. Bu adamı da götürelim abi. Yazıktır ya. Kalmasın burada. Zıpla. Zıpla. Zıplayamıyor ya. Tamam kalsın o zaman. Ne yapayım? Ben dedim ama olmuyor.
They've broken through! The castle is breached! Retreat! Retreat! Hurry! Inside! Get them inside! Into the keep!
The fortress is taken. It is over. What can men do against such reckless hate?
Ride out with me. For Rohan.
Yes. Let this be the hour when we draw swords together. Fell deeds awake. Now for wrath, now for ruin, and the Red Dawn! For Theolinda!
Evet, Fort Elingus geldi ve oyundaki en güzel, oyundaki diyorum, hikayedeki en güzel sahneye geldik abi. Benim en çok etkilendiğim Helm's Deep'teki bu olay. Abi müthiş bir şey. Harika bir şey. Saldır abi saldır. Hatta bunları da parçala. Gel bakayım. Hop, troller var. Troller yap. Trollerden kaç. Öldük mü lan? Abi trollere karşı ne yapabilirim ki? Şuradan gidelim bari. Bak bak bak, bir troll daha var. Uzak dur. Hop hop. Üçerli beşerli alıyoruz şu an.
Gandalf.
Theoden King stands alone.
Not alone.
Go hit him!
Eomer. To the king! Victory! We have victory!
Wow! Çok güzeldi. Hikayedeki en etkileyici sahneyi ya belki daha uzun yapabilirlerdi. Orasından emin değilim. Ama harikaydı diyebilirim. Hadi bunları geçelim abi. Müthiş bir şeydi ya. Gerçekten. Evet, hızlı hızlı. Evet arkadaşlar. Büyük bir savaşı atlattık ve önümüzde nereye Saruman'ı bulmaya gitmek var. Bu bölümlük bu kadar. Bir sonraki bölümde artık ne yaparız kim bilir. O zamana dek kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.